Arkadaşlar, Türkiye'nin Akdeniz bölümünde
Anlatacağız.
anlayacağız.
Akdeniz bölgesini anlatacağız.
Akdeniz bölgesi.
Akdeniz bölgesi Türkiye'nin güneyindedir.
Aferin.
Akdeniz bölgesi alınacak.
İki bölüme ayrılır.
İki bölümünü alalım. Birinci bölüm Antalya.
İkinci bölüm
İkinci bölüm
Adana.
Adana.
Evet.
Eslem.
Antalya bölümünde.
Antalya bölümünde.
Göster. Göster neler var. Göster. Antalya bölümünde neler var oğlum? Söyle.
Kaldır da
Antalya bölümünde Muzla.
Isparta, Burdur.
Ne
Say.
Isparta,
Burdur.
Burdur, Antalya, Mersin.
Antalya. Mersin. Adana bölümü.
Adana bölümü, Kahramanmaraş,
Osman.
Osmaniye, Hatay, Adana.
Neler var orada?
Evet.
Anlatın bakalım.
Orada
Antalya bölümünde
Antalya bölümünde
en çok
en çok muzculuk var.
Evet.
muz, başka portakal, sera.
Sen söyle.
Portakal, limon,
Evet.
Evet. Adem Efe seracılık.
Selacılık,
Evet. Başka?
Isparta'da gül.
Evet. Turizm.
Turizmde,
Turizm memleketi olan Antalya'da
Merkez olan Antalya'da
Aspendos,
Sandos,
şelaleler,
Şelale,
Limanlar.
Limanlar,
evet. Göller yöresi,
Göller yöresi.
evet. Kahramanmaraş'ta
Kahramanmaraş,
da dondurma.
Dolmamalar.
Evet.
Adana'da.
Adana'da kebap.
Adana'da kebap var.
Evet. Çok güzel.
Şimdi şarkı.
Diğerini ver. Diğerini ver. Heh. En sonu.
En iyisi dolmama, dolmama, dolmama istiyorlar.
En sonuncu. En sonuncu.
Kebap.
Es.
Kebap da
Ver.
herkes dolmama alır.
Portakal, limon Kumluca'da ülkede yetişir.
Muz nerede yetişir? Hangi bölgede? Akdeniz bölgesinde mi, Karadeniz bölgesinde mi?
Akdeniz.
Akdeniz. Akdeniz'in hangi ilinde, ilçesinde yetiştiğini biliyor musun?
Mersin'de, Anamur'da.
Mersin.
Tamam. Devam et. Başka neleri biliyorsun? Şu tepsideki cips gibi olan nedir? Onu bize anlatır mısın?
Tarhana.
Tarhana.
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş'ta. Peki Maraş'ın başka nesi meşhurdur?
Dondurması.
Dondurması. Peki şuraya gül koymuşsunuz. Bu güller nerede yetişir?
Isparta.
Isparta'da. Bu güllerden neler yapılır biliyor musunuz?
Kolonya.
Kolonya. Başka neler yapılır Adem Efe güllerden biliyor musun? Lokum, evet. Başka? Sabun yapılır, parfüm yapılır, değil mi? Evet. Teşekkür ederim.
Yürek yandı su içtim, Kütahya'dan Konar'a. Haydi yarim hoppa gel, kırmızı güller topla gel.